Çok değerli Finikeliler, hepinize günaydınlar, mutlu sabahlar. Bugün seçime 10 gün kadar kısa bir süre kaldı. Bu 10 günlük süre zarfı içinde size projelerimizi, bu projeleri nasıl yapacağımızı sunmaya devam edeceğiz. Ondan sonra da bir seçim sürecine gireceğiz. Finike için hakkında hayırlısı neyse o olsun. Ama bugün size anlatacak olduğum unsur daha farklı. Size daha önceden de söylediğim gibi bir mail adresimiz var bizim. finikemizicin@mehmetselcuksazak.com.tr. Bu mail adresi siz saygıdeğer Finikelilerin soru ve önerilerini bize ilettiği mail adresi. Bugün şöyle bir soru aldık. İşte seçim çalışmaları süresince otobüsler geziyor, işte harcamalar yapılıyor vesaire. Sizin bir otobüsünüz yok. İşte size harcırah gelmedi mi? Harcırah geldiyse bu harcırah ne oldu gibi bir soru aldık. Ben böyle soruları kendi açımdan çok önemsiyorum. Dediğim gibi diğer adayların ne şekilde ne yaptı beni ilgilendirmiyor. Ama ben gerçekten önemsiyorum. Çünkü belediye başkanı olacak kişi hesap vermek zorundadır. Oradaki harcanan para devletin parasıdır. Biz belediye başkanı adayı olarak bize bir harcırah gelmiyor işin açıkçası. Buradaki tüm harcamaları belediye başkanı adayı ve meclis üyeleri adayları yapıyor. Biz bir otobüs çıkarmadık. Bugün bir otobüsün maliyeti küçükten büyüğe 100 bin lirayı geçiyor. İşte mazotu, üzerini giydirmesi, ses sistemi vesaire. Biz müsrifliğe karşıyız. Bakanlığı döneminde kağıtları arkalı önlü kullandıran bir genel başkanın ekibinden geliyoruz. Ben kendi açımdan böyle düşünüyorum. Traktörümüzü süsletip çıkaracaktık. Çok farklı bir proje olacaktı Finike için. Ama malum çiftçinin her zaman bir gelecek sene sonrası vardır. Çalışmalara başladık. Bu sene de gerçekten eksiden başladık. Portakal konusunda daha önce bunu paylaşmıştık. Eksiden başladık ama yapılabilecek bir şey yok. Gelecek sene daha iyi olacağını umuyoruz. Bununla ilgili projelerimiz de var. Bir başka soru işte ne kadar harcama yapılıyor vesaire. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Bugün belediye başkanının maaşı 77.500 TL'den bahsedildi. Deva Partisi'nin Finike'de yapmış olduğu harcama işte billboardlar vesaire bir belediye başkanı maaşıyla karşılanabiliyor. O konuda içiniz rahat olsun. Sorunuzun cevabını ben bu şekilde vereyim. Hepinize mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.